Merhaba. Bu videoda size adli para cezası nasıl ödenir onu göstereceğim ve başımdan geçen hikayeyi anlatmak istiyorum. Olay ta darbe gününe uzanıyor. Darbe günü videolar çekiyorum. Ondan sonra paylaşımlar yapıyorum. Ondan sonra yargılanıyorum. Yargılandığım video da var YouTube'da. Onu izleyebilirsiniz. Yaklaşık bir saat mi, bir buçuk saat mi ne? Daha sonra askere gidiyorum. Askerden geliyorum. Ondan sonra tekrardan bir dava açılıyor bana. Aynı paylaşımlardan. Ee, hangisiydi? Cumhurbaşkanı'na hakaretten. Oradan bir ceza veriyorlar ama herhangi bir daha önceden suç işlemediğim için hükmün açıklanmasının geriye bırakılması veriliyor. Ondan sonra başka bir dava açıyorlar. O davada da e, terör propagandası yapmaktan e, açılıyor. Ben dedim kesin bunda girerim artık. Yani bu kadar hep aynı şeylerden dava açıyor. Sadece isim değişiyor yani. Önceden Cumhurbaşkanı, pardon, önceden Fethullahçı terör örgütüne üye olmak ve silahlı terör örgütüne üye olmaktan suçladılar. Ondan sonra Cumhurbaşkanı'na hakaretten, ondan sonra da terör propagandası. Yani aklına ne geliyorsa böyle üç beş ayda bir farklı farklı dava açıldı bana. Neyse, bu da en son olan terör propagandası yapmaktan e, suçladılar. Onun suçunu değiştirdiler. Onu da suçu ve suçluyu övme olarak değiştirdiler. Ve ondan da ceza verdiler bana. Normalde e, işte para cezası, e, direkt para cezası verdiler diye hatırlıyorum ama belki para cezasına çevirmişler de olabilir. Emin değilim. Hatırlamıyorum yani. Daha önceden muhtemelen konuşmuşumdur. Sanırım belli bir gün falan vermişti. Günü yirmi liraya denk geliyordu. dört bin sekiz yüz lira para cezası verdi. Onu da altı takside böldü. Aylık sekiz yüz lira yapıyor. beş ay boyunca ödedim. Şu an altıncı e, taksidini ödeyeceğim. Son taksidi. Ve normalde ayın on beşinde olması lazım. Ben erkenden bitireceğim. Adli para cezalarını da adliyelere giderek yapıyorsunuz. Yani internet üzerinden veya herhangi bir yere gidip olmuyor. Adliyeye gidiyorsunuz, göstereceğim onları da sonradan. Şimdi burada kapatayım, orada gösteririm. Görüşmek üzere. İçeri girerken e, telefon, cüzdan, anahtar, kemer hepsini çıkartıyorsunuz, haberiniz olsun. E ve F blok yazıyor. Buradan sola merdivenlerden çıkacaksınız.
Merdivenlerden çıktıktan sonra sağa dönüyorsunuz. Orada para cezası işlemleri yazıyor. Onun sol tarafında da bir düğme var. Oradan şey alacaksın. Fiş alacaksın. Ondan sonra fişte sıraya giriyorsun. O şekilde alıyorsun. Fişi aldıktan sonra böyle bir kağıt veriyorlar işlem yaptığın zaman. Bunu vezneye götüreceksin. Vergi dairesi veznesine. Size verdikleri tahsilat fişini Belka ve vergi dairesine getireceksin. Oraya ödeyeceksin. Belka ve vergi dairesinin yanında fotokopici var. Oradan size verilen fişi fotokopisini çekeceksiniz. Ondan sonra yukarıya verebilirsiniz. Bu arada bu vergi dairesi aşağıda bulunuyor. Yani giriş katta bulunuyor. İleri doğru, yani E ve F'ye değil de ileriye doğru gideceksiniz. Ondan sonra size vergi dairesi alındı diye bir kağıt veriyor. Onun fotokopisini çektikten sonra yukarı verin. Onun fotokopisini de saklayın, sıkıntı olmasın. Kağıt da şu şekilde oluyor. Bu altı taksidi bitirdiğimize dair mesela herhangi bir yere bildirmemize gerek yokmuş. Onlar kendileri işlem yapıyormuş. Artık vatandaş şu yaptı gözükür mü mesela dosyanızın içinde, hani hepsini ödedi diye gözükür mü onu bilmiyorum. Avukatınıza danışabilirsiniz. Bu şekilde.